Me tonight. I run away.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuzdan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar çok uzaklardan geldim. Ama yine en yakını burasıydı. Şuraya bir iniş yapacağım. Kardeşlerimiz benden sonra gelecek. Dayak var. Dayak var. Bekleyin kardeşim. Yetişemedi kimse. Hemen kendimize şöyle bir silah bir şeyler. Kardeşim yok mu ya? Ya bu nedir ya? Ya bu olur mu? Havadan gelen varsa hemen indireyim. Oo. Tabancalar çalışıyor şu an. Evet, güzel bir silah. Bu olmaz. Uzun menzil. Heh, M200. Ver bakayım onu. Tamam. Evet. Şimdi gelebilirsiniz kardeşim. Bu arada arkadaşlar burada One Man Squad'ız. Yine bela olmak üzere indik haritamıza. Oo güzel. 6x'imizi de bulduk. Şöyle. Ver bakayım oradan da bir M4 bize. Eyvallah kardeşim. Ah. Ne oluyor? Gördüm seni, gördüm. Hain bir botçukmuş arkadaşlar. Sorun yok. Aradığımız bu değil. Bu aradığımız tat değil. Bu arada şimdiden like'larınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Like atanlara. Aha. Ne oluyor? Bak. Kardeşim ölür müsün ya? Uğraştırma işte bizi bak. Var mı takım arkadaşı? Aha. O ne öyle? Ya botçuk bir dakika. Kardeşim bir şey diyeceğim ya. Bir şey söyleyeceğiz, bekle. Kaçırdık botçuğu. Vallahi küstürdük ha. Adamı küstürdük. Ulan ağacı kavralarak gitmedin değil mi? Ağacı kavralıp gitti arkadaşlar. Aa. Bak 3 yazıyor da ben baygınları çekmedim aslında. Ah ayak izi. Bak. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ah. Ne yapıyorsun kardeşim burada? Aha. Gel gel gel. Seni çektim. Bak o botçuk bize geldi. Geri geldi botçuk. Helal botçuk. Zaten kill çıkaramadık ya. Evet, T-Rex'imiz de gelsin. O zaman bir ezmeye gidelim. Uzaklardan sesler geliyordu. O ne öyle? Ah. Araç geldi. Bir dakika. T-Rex gelir misin? Gel. Araç ezeceğiz. Seversin sen. Lan takılma. Takılma. Tamam. Geç oradan. Heh. Bye. Yakışmadı. Aha. O kill nereden geldi? Neyse bayıltmışız zamanında. Evet solda da. Benim ilkin buraya gelmem lazım ya.
Bak. Aa aşağı inmiş. Geldim geldim. Geldim. Aa gördüm ben seni. Bir dakika. Bir dakika. Nereye gidiyorsun? Aa. Lan. Aa. Çok güzel. O baygın mıydı? Ah be canaz. Ezeriz ezeriz. Kardeşim geliyorum. İyi Allah'tan kill çalmadı ha. Yoksa dayak yerdi arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bak altımızda şu an. Hop. <laughs> Kinan. Kinan olur mu öyle kardeşim? Gelelim burada kill çalalım falan. Bak yakışmıyor ha. Neyse bu kardeşimiz de bize güzel lootlar getirmiş arkadaşlar. UMP yapalım artık yani. M200'de çünkü kör olabiliriz. Şöyle bir de reload'u yaklaşık yarım saatte atıyor. Yani mermi doldurma süresi çok uzun. Hadi bakalım. 6 kill kaçalım, ezmeye devam. Bir dakika bak buralar fena kasıyor. Aha. Siste bir şeyler yaşanıyor. Ne oluyor orada? Bak bak. Çatıda var. Çatıyı aldık mı? Aldık mı onu? Baygın. Berat'cığım. Mermime kafa at. Heh. Mermime kafa at, beni uğraştırma. Basıyoruz orayı. Hala var. Yani Trex varken bir de canımız varsa arkadaşlar Toki dadından yenmez. Dalın direkt ya. Direkt dalın Toki'ye. Kill çıkıyor hemen. Ama bir dakika bir etrafı keselim. Çünkü Skull'dan da ses aldım. Kardeşim şuradan bir kill daha çıkar mı? Aha. Seni gördüm. Oy. Çok güzel. Temiz kill. Allah adamı alıyorlardı az daha. Bize kaldı. Aha bak hala tarayan var. Bir de ben görebilirsem. Gözükmüyor. Direkt'cim geldim geldim. Geldim kardeşim geldim geldim. Hadi. Hadi gidelim tamam. Çok sinirli arkadaşlar. Zor zapt ediyorum ha. Nerede acaba killlerimiz? 3-5 kill verin ya. Böyle olmuyor ha. Allah Allah ses yok. Aha. Bir dakika ses var. Ses var da Skull'da da adam vardı sanki. Skull taramıyorsun artık kardeşim. Aha. Nereye gidiyorsun sen? Hop. <laughs> Güzel oldu ha. Adamı yakaladık. Hiç aramadık bile ya. Mis. İyidir iyidir. Hadi bakalım. Oo drop mu? Drop çalar mıyız? Bakacağız. Ya yine var ya kendi bölgemiz bize kill verir diye düşünüyorum. Bak normalde 10 kill ile çıkardık. Burada bir sıkıntı oldu arkadaşlar. 10 kill'e ulaşamadık. Ha? Ne oluyor öyle? Kardeşimiz loot yapıyor. Yargı dağıtmışlar, loot yapıyorlar. Var mı başka? Aa öldü bu.
Ah be. Lan adamın takım arkadaşı. Aha. Bir şey gördüm gibi oldu. Bir dakika. Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Hop gel bakayım. Güzel. 11 kilimizi hallettik de. Ya kill yok arkadaşlar ama böyle olmaz ya. Bir dörtlü yok mu? Bir dörtlü böyle ama böyle ezeceğim ama patlatacağım. O şekilde. Öyle bir dörtlü. Şöyle şu kısımları da bir gezek de. En azından bir ses neyin alırsak güzel olur. Bak buggy patlatırım he. Aha. Ne oluyor? Bir dakika kardeşim. Lan alacak bunu ha. Öyle bir şey yok. Gözlük de ha. Bak bizim T-Rex'i alacak hain. <laughs> Botçuk da olabilir bilmiyorum. Botçuk T-Rex'e biner mi ya? Binmeye çalıştı ha. Bir göz gezdirdi de ben binmiştim aslında. Belki yanıma otururdu ya. Ah be. Bu T-Rex'e de arkadaşlar siz biniyorsunuz ya. Rakip binemiyor. Yanınıza bile geçemiyor. Öyle bir durum var. T-Rex'cim. Bak bak ısırma sakın ha. Bekle. Bu nasıl bot ya? Allah Allah. Bilemedim ha. Botçuk mu bilmiyorum. Neyse. Evet yolumuza devam edelim. Kili arttırmaya çalışalım. Hadi bakalım. Ah araç var. Kardeşim. Gel gel. Buraya gel buraya. Aha. Allah. Sayı var sayı var sayı var. Bir dakika. Lan dursanıza lan durun yetişemiyorum. Ya.
King.
Abi. Yanıyor. Patlamasına var ya 2 mermi kalmış ya. 2 mermi ya. Keşke yan koltuğa geçseydim. Ah be. Kardeşim geliyorum. Sıkıntı yok. Geliyorum. Evet kardeşim. Benden kaçış yok. Bela olmaya geliyorum. Bir hakkımız gitti. Sıkıntı yok ama dalacağım arkadaşlar. Yani minnacık kalmıştı ya. Minnacık ya. Şu mavi evi alırsak aslında buradan güzel oynarız diye düşünüyorum da. Dur bakalım. Aha. Biri koşuyor yoldan da dur. Lan görmeyin beni. Beni görmeyin. Beni görmediniz kardeşim. Aha. Nereye? Lan nasıl bayılmadın? Heh. Tamam. Bu ne böyle? Aa oyun dondu. Bir dakika. Heh. Sen bir bayıl. Sen bir bayıl bakayım. Arkadaşlar şu adam... Lan. Lan bir şey söylüyoruz burada bekle. Heh. O bomba atıyor. Abi nasıl bayılmadı o ya? Kask yelek full galiba he. Bak. Ben seni görüyorum ama. Olmadı. Bir dakika.
Aha. Nasıl? Nasıl öldü ya o? Altımda adam var. Bunları ver ver ver. Ne olursa ver, ne olursa. Fark etmiyor. Her şeyi alırım. Gelmeyin. Bir dakika kardeşim. Şu DBS'i de alacağım da. Molotof'u bir atalım ilkin. Bir gelmesinler. Heh. Bekleyin. Bir bekleyin. Hayır hayır. Bak bomba atmak yok. Arkadaşlar demin vurduğumuz farklı ekip olabilir ha. O DBS'e çökeceğim de şu canımı bir fulleyeyim. DBS bütün sorunlarımızı çözebilir. Öyle geliyor. Aha. Aa düşme. Düşme ya. Bir dakika ben oynayacağım sana. Hop. Ya bayıl. Bayıl artık ya. O yukarıda. Nereye gitti o? Bir dakika. Bir dakika. Ah. Allah. Hayır. Tamam. Ah öldü. 1 vs 5 attı. Arap takıma 1 vs 5 attık. O adam bunlarla ne yapıyordu? Kardeşim gitme. Gitme gel sen de dal. <laughs> 1 vs 6 olsun. Aa gidiyor valla. Ay çok gıcık silah ya. Valla berbat bir silah. Burada ne yaşandı ya? Hiçbir şey anlamadım. 5 kişiye karşı oynadık. 5. bari bomba atmasa orada bomba atıyor. Tekte öldü ya. Neyse. Arkadaşlar biz yine lootumuza çökeceğiz ama M24'lü bir şekilde. O bir drop'umuz var. Bir de ateş eden bir kardeşimiz var. Ateş eden hayatını kaybeder arkadaşlar burada şimdi bak. Aha. Kardeşim ne yapıyorsun? Oy çok güzel ezildim bak. Ağacın dibinde olman benim için dezavantajlı. O yüzden çok iyi yaptın. Şimdi bir de tarayan birisi vardı. Bakalım ses verecek mi kardeşimiz? Onu bulabilir miyiz? Oo bu farklı. Tamam ağacın dibinde. Tamam çok güzel çok güzel. Kardeşim öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Trex'imi taradın ama. <laughs> Öyle bir şey yok. Ya öyle şu an hiç olamaz zaten. Bak kilim. Aha daha yeni 19 oldu bak. 20 bandına yeni çıkaracağız kili ya. Ha, yani alanı ortaladık neredeyse ya. Sıkıntı yok gibi. Oo bu ne? Kardeşim buraya araç getirmeyin bak bir daha. Sinirleniyorum.
Evet. Harita tertemiz ha. Aa, bir dakika. Ne oluyor? O ne öyle? Bak, bunu yapmayacaktınız. Tamam. Diğer kardeşimiz taşın arkasında bekle. Lan. Ah be. Lan ateş ediyorsan sesin gelmiyor. Bak T-Rex'in canı azalıyor, anlamadım ha. Oo, T-Rex ölecek. Bak. Ya lan bir canımızı basak dedik. Hain insanlar, bir bırakıp peşime. <laughs> Allah, T-Rex gidiyor. Takıldı, takıldı, takıldı. Ölecek. Ölme, ölme. Bir dakika. Ölme. Ah be hainler. Lan. Ah be T-Rex'im. Yıkıldı ya. Yıkıldı kardeşim ya. Ben şöyle alana doğru gideyim arkadaşlar. Oo, drop da var burada ama. Neyse şöyle bir bakalım. Belki AWM verir. Ah be. AWM vereydin ne olurdu ha? Neyse canımızı basalım. Alanı bir ortalayalım arkadaşlar. Benim dışımda 5 kişi hayatta. Hepsini alırsak 26 kill'imiz var. Hadi inşallah. 26 kill güzel ya. Bu maçı iyi kapatırız. Evet, artık bunun takati kalmadı. Kendimi bırakacağım, öldüreceğim diyor bak. Ah, benim 24 atıyor, haine bak. Geliyorum, bekleyin. Hainler. Ah. Allah. Allah. Oo, arkamda var. Lan M24 attı. Haine bak, ne oluyor? Millet çıldırmış ya. Tamam. Şu canımı basayım bir dakika. Fena sıkıştık arkadaşlar. İçeri gelin hadi. Hadi. Bomba geliyor. Ben içeri gelin diyorum, o bana bomba atıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Oy, sağda var. Şunu şöyle atayım ben. Aha, çok güzel yerdesin. Bekle. Bekle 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 bekle. Hop. Süper, budur. Sen de git onu uyandır. İçeri girme, onu uyandır ya. Neyse. Kardeşim. Seni çekeyim ben. Bak, hainlik yapmayın, bekleyin. Size de var, size de var. Sıkıntı yok. Bende bomba çok. Siz bayılmak isteyin yeter ki ya. Oy süper. Tamam, bir DBS'li kaldı, bu tehlikeli. Aha, uyandırıyor galiba. Tam şurada mısın? Merdiven gibi aldım sesini ama. Şuraya da sis atayım. Bekle. Bekle, takım arkadaşının malzemeleriyle öldüreceğim bu sefer seni. Lan bu ne? Hiçbir şey yok. Aa, saçmalığa bak ya. Kardeşim loot var mı loot? Ah be.
Bir dakika. Kardeşimiz atlamıyor. Uyandırıyor ya. Uyandırıyor. Bana bir şeyler lazım ama. Böyle olmaz. Şurayı sisleyeyim. Yan evlere falan gideyim. Bir şeyler bulmam gerekiyor benim. Aha. Aa, uyandırmamış. Süper. Tamam. Çok iyi kardeşim. Bekle. Ah, o da geliyor. Bak, hain DBS'le. Lan. Allah, bunu yaklaştırmamak lazım çok fazla ama. Tamam. Canaz. Hop. Öyle bir şey yok. Görmedi beni ya. Beni görmedi ya. Süper. Evet. Arkadaşlar bombamızı aldık. Alanımıza gidelim. Bakalım. Nerede bu hainler? Geri kalan. Aa, gördüm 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 gördüm. Bak bakayım oradan. Ben bir gideyim ya. Dur. Şöyle yapalım. Bunlar göstermeyecek gibi çünkü. Bak. Aa. Aa, gitmiyor. Gitmiyor. Ya dinozor yüzünden, Trex yüzünden. Kardeşim. Bak. Öyle bir şey yok. Sen bir bayıl. Süper. Takım arkadaşı da orada bir yerde değil mi? Hadi. Oo, tamam. Ben varım. Ben varım. Bak öyle, bak öyle, bak. Bak bakayım. Evet, hop. Hop. Aa. Ulan adam ölmedi ya. Şuradan baksam. Hop. Hadi. <laughs> Nice. Güzel bir M24 vuruşuyla maçı bitirmiş olduk. Çok güzel bitti ya. Allah'tan zıplama mıplama olmadı arkadaşlar. Bir de alan avantajı aslında iki taraftaydı. Karşı takımın da avantajı vardı ama onlar biraz daha erken oynayıp beni bitirmeye çalıştılar. Fakat bu da izin vermedik. 26 kili temiz temiz çektik. Vallahi süper maçtı. Benim çok hoşuma gitti. Ve şimdi bir hasarımıza bakalım. Maç hoşunuza gittiyse yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Detayları yorumda görüşelim. 3300 yazıyor değil mi? Aynen. 3306 hasarımız var. Çok iyi hasar ya. Bayağı herkese bulaşmışız. Bela olmuşuz. Başta dediğim gibi. <laughs> Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir videomuz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hoşçakalın.